Arkadaşlar merhaba. Ege'nin çantasında boyutları aynı olan kimlik kartı, öğrenci kartı, yemek kartı ve otobüs kartı olmak üzere 4 tane kart bulunmaktadır. Ege otobüs kartını bulmak için çantasından rastgele bir kart çıkartıyor. Yanlış kartı çıkartmışsa onu elinde tutarak çantasından rastgele bir kart daha çıkartıyor. Ve otobüs kartını bulana kadar bu şekilde devam ediyor. Ege'nin otobüs kartını 3. denemede bulma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Okey, şimdi arkadaşlar elimizde kimlik kartımız var. Öğrenci kartı, yemek kartı ve otobüs. Öğrenci kartı, yemek kartı ve otobüs olsun. Şimdi bakın bizden diyor ki 3. denemede bulma olasılığını söyleyin diyor, değil mi otobüs kartısını? O zaman bizim şöyle düşünmemiz lazım. Şimdi toplamda 4 tane kartımız var. Bu 4 karttan bir tanesini çektiğimde bu bir otobüs kartı olmayacak birinci çekimde, tamam mı? O zaman otobüs kartı olmayan diğer 3 karttan biri geleceği anlamına gelir. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir tanesini çektik, geri tekrar çantaya koymuyormuşuz. O zaman çantada 3 tane kart kaldı. Bu çekişte de yine biz otobüs kartını istemiyoruz arkadaşlar. Diğer iki karttan biri geldi. Şimdi istiyorum. Bakın bunu aldım. Bir tane daha kart çektim ve çantaya bir daha iade etmedim. 2 tane kart kaldı ve bunda şimdi otobüs kartı gelsin istiyorum ve çektim oldu. Bitti bu kadar. Bunları sadeleştirirsek arkadaşlar 1 bölü 4 olasılık olacaktır.